Gerisini ben bilmiyorum ki.
Ne gidiyorsun deminden beri ya?
<laughs>
Şunu kapatalım. Öbür kameraya takalım. Öbür kamerayla bir görüntü almaya çalışalım. Olur mu? Kahverengi tabelaların çoğalması dileğimizle biz Karadeniz Ereğli, Güneşli Köyü, Alacabük Köyü arasında bulunan İnönü Mağarası ve İnönü Şelalesi'nden sevgi ve saygılarımızı sunuyor.
Şimdi İnönü Mağarası'nın başkası bulmuş, bir de şelaleyi keşfettik. Şelale de bizim eserimiz olacak yani.
Evet, mağaranın yanında şelale söylenmedi.
Heh.
Aslında mağara ile bitişik şelale var. Aynı zamanda da şelalenin altında da bir mağara var. Orada da bir yayla tepesi var. Oraya da çıkmak lazım ya İsmail.
Şimdi mazot olmadığı için
Evet. Şimdi dedim ben Adem.
Aynen.
Bir ara dedim yani arkadaşım ya,
Bir ara ver.
depoyu fullleyeceğiz.
tamam. Soğan, yeşil soğan, boynuzlu ekmek,
Tabii soğan, boynuzlu ekmek,
Pırasa.
pırasa ve dağ rokası.
pırasa. Ya tamam şimdi oruçta oruçta sen de ya.
<laughs> Evet, kımçı yedim ben.
Kılçığı yiyecek kılçığı.
Kımçı yedim ben.
Aynen öyle. Zaten çeşmenin önünden mağara görünüyor.
Aynen öyle. Yok abi aynı şurayı zaten şuradan gideceğiz. Buraya gel, buraya şuradan gideceğiz.
Bu arada patika yolu ama.
Burada yol var. Burada çilek boldur ha. Orada şelale vardır İsmail. Ya orada mağara var gibi sanki ya.
Bir ağacın orada bir şey var.
Bak.
Kamış bilir onu, kamış.
Gamış bilir gamış. Uzak değilmiş ama ya. Yani uzak değil.
Değil değil. Aynen. Ya ilk hiç bilmediğimiz için.
Evet. Ama burada başka mağaralar daha vardır.
Aynen. Biz oralarda küçük küçük şeyler var, delikler var ya.
Arka sırtı.
Yukarı kadar çıktık ya biz.
Arka sırtlarında vardır. Bak, o da mağaraya benziyor orası da.
Aynen.
Üç gözden oluşmaktadır diye. Bir gözde şelalenin altında var. Tam şelalenin altında var. Ereğli'den Güneşli, yani Ovaköy üzerinden Güneşli, Güneş'teki Kelçe Mahallesi'nden Alacabük yoluna girdiğinizde yaklaşık Devrek Ereğli yolundan 3 kilometre civarında bir uzaklığa sahip.
Bir ay doğdu karşıdan, yar bakıyor.
Evet birader, yolculuk nereye?
Yolculuk Çaylıoğlu istikametine gidiyoruz bakayım. Bugün 6500 yıllık İnönü mağarasını ziyarete gidiyoruz.
Bir mağara ziyaretimiz var.
Evet.
Evet sevgili dostlar, biz çıktık yine Karadeniz Ereğli'den. İstikametimiz Çaylıoğlu Güneşli, Güneşli köyünden Kelçe, Kelçe ile Alacabük arasındaki 6500 yıla yakın geçmişi olduğu bilinen İnönü Mağarası'nda güzel bir çekim yapmayı, o doğanın güzelliklerini sizlerle paylaşmayı ve bu yollardaki güzellikleri sizlere aktarmayı düşünüyor. Yolumuza devam ediyoruz. Güneşli Kelçe Mahallesi'ne geldiğinizde burası Karadeniz Ereğli Güneşli Köyü Kelçe Mahallesi. Kelçe Mahallesi'ne geldiğinizde Zonguldak, Zonguldak Kömür Jeopark, İnönü Mağarası, Kayalıdere Volkanik Şelaleleri adı altında tabelalar bulunmakta. Sol tarafa döndüğümüzde İnönü Mağarası, yani Alacabük Köyü yolu üzerine girdiğimizde İnönü Mağarası'nı bulmuş ve görmüş oluyorsunuz. Bölgede bilen birilere gitmek sizin için iyi olacaktır. Devrek'ten gelirken ve Ereğli'den gelirken bu güzergaha geldiğinizde buradan Kelçe Camisi'nin yanından Alacabük Köyü istikametine gittiğinizde mağaraya ulaşmış olacaksınız. Biz de birazdan hep beraber o mağaraya gideceğiz ve o mağaranın çekimlerini size aktaracağız. İçeride zaten tabelayı göreceksiniz. Bu tabelanın altına da muhtemelen Alacabük Köyü yazılması da mantıklı olacaktır diye düşünüyoruz. Buradan sola döndüğünüzde İnönü Mağarası bölgesine ulaşmış oluyorsunuz. Evet, köyün içinde de gördüğünüz gibi köyün içinde de tabelası var. Onu da koymuşlar. İstikametini gösteriyor. Burası Güneşli köyünün Kelçe Mahallesi. Evet, köy bittikten sonra yaklaşık 2 kilometre civarında uzaklığa sahip.
Ana bu kız nereli? Karadeniz Ereğli. Ana bu kız nereli? Karadeniz Ereğli. Almam oğlum sana kızı, eli ayağı ojeli. Almam oğlum sana kızı, eli ayağı eller. Kırı mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun.
Evet sevgili dostlar, Karadeniz Ereğli'den bugün İnönü Mağarası'na geldik. İsmail Güngör, ben Ali Atar ve arkadaşlarla beraber, arkadaşlarla yolda karşılaştık. Onlar da beraber buraya eşlik etmiş oldular. Biz de geldik, İnönü Mağarası'nı bulduk. Kapalı, tam kullanıma açılmamış. Çevresini bir inceleyelim. Etrafında güzel şelaleler var. Yazın bilmiyorum su debisini. Onları da inceleyip onları da aktaracağız.
Konum olarak değişik bir konum. Güzel bir atmosferi var.
Ben de merak ediyorum. Vallahi şimdi yakından görmekte fayda var yani.
O zaman ne yapalım? Zaman kaybetmeyelim ve mağaraya doğru gidelim.
Şıkır mıkır oyna, yandan yandan salla, ellerini kaldır yavrum, muhabbet ol.
İnönü Mağarası Karadeniz ilçesine bağlı Alacabük Köyü sınırları içerisinde yer almaktadır. Arkeolojik kazı çalışmalarının devam ettiği mağarada erken dönem Karadeniz kıyı kültürünün anlaşılması açısından oldukça önemlidir. Bu mağara Batı Karadeniz'de proto-historik dönemler bilgi edinilen çok tabakası ilk yerleşim yeri kazısıdır. Mağara biri büyük, ikisi küçük olmak üzere 3 gözden oluşmaktadır. Gerçekleştirilen kazılarda günümüzden 6500 yıl öncesine uzanan ve aralıklarla Orta Çağ'a kadar devam eden yerleşim izlerine rastlanmıştır. Bu yerleşim izleri Orta Çağ, erken Demir Çağı, Genç Tunç Çağı, erken Tunç Çağı ve Kalkolitik Çağı tarihlemektedir. Mağarada bulunan bazı örnekler ve mağaranın genel görünümü. Şimdi biz de yakınına kadar gidelim. Mağara açık değil. Uzaktan çekmeye çalışalım. Şelaleleri çekmeye çalışalım. Şöyle bir gidelim. Gidelim mi kardeş? Gidelim. Gidelim.
Tüm müzik sevenlere iyi eğlenceler. En kötü günleriniz böyle olsun efendim. Haydi. İşte kaldırın kolları.
Bu mağara güvenlik kameralarıyla 24 saat izlenmektedir. İzinsiz girenler hakkında cezai işlem uygulanmaktadır. Evet. Mağaraya buraya kadar gelebiliyoruz. Sesimiz yankılanıyor. İçerisini göremiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi tam kullanıma açılmadı. Çalışmalar devam ediyor. Biz şöyle bir görmeye çalışalım. Yani buraya geldiğinizde içeri girmeye çalışmayın derim. Sadece görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Biz de görmek, izlemek ve sizlere tanıtmak amacıyla geldik. Bir taraftan da mağaranın kenarında tam böyle şelalenin akışında görüyorsunuz. Yüksekten de bir şelalesi akıyor. Aşağıya doğru devam ediyor.
Şu an mağaranın önündeyiz. Tabii mağara izlenmekte 24 saat Ereğli Müze Müdürlüğü tarafından. Ancak biz buradan görüntü almaya çalışıyoruz. Hemen yanında şelale var. Çok güzel mağaranın. Umarız bir an önce açılır da insanlar burayı görme fırsatı olur. Güzel bir yer, güzel bir bölge.
Bayağı bir geniş ağzı var mağaranın. Ocak falan var yanında. İçeri girme şansımız olsaydı ileride bu da olacak inşallah. Tahminimiz iyi bir mağara burası.
Evet sevgili dostlar. İşte böyle. Mağarayı da görmüş olduk. Aslına baktığınızda uzak değil. Tabi şelalenin altında da var bir mağara. Hani aşağıda okumuştuk size. Üç gözden oluşmaktadır diye. Bir gözde şelalenin altında var. Tam şelalenin altında var. Ereğli'den Güneşli, yani Ovaköy üzerinden Güneşli, Güneş'teki Kelçe Mahallesi'nden Alacabük yoluna girdiğinizde yaklaşık Devrek Ereğli yolundan 3 kilometre civarında bir uzaklığa sahip. Alacabük köyüne giderken sol tarafta virajda bir çeşme göreceksiniz. Çeşmenin yanından direkt çeşmenin arkasından çıktığınızda direkt buraya gelebilirsiniz. Dediğimiz gibi lütfen bölgeye geldiğimizde bölgemize sahip çıkalım. Nasıl geldiysek öyle geri dönmesini bilelim. Çöpümüzü, benzeri şeylerimiz varsa onları lütfen doğaya bırakmayalım. Bu doğa, bu kültür her zaman bize lazım. Burası belki de Ereğli için, turizm atılım için iyi yerlerden biri olacaktır. Gelin biz şimdi mağarayı görmüşken diğer küçük mağara gibi yer var. Ona da bakalım ve oradan şelalenin dibine inelim. Şelalenin de güzel bir görüntüsünü almaya çalışalım. Burası dediğimiz gibi gerçekten farklı konum ve yapılara sahip. Orada var bir tane, orada da var ama o da kapalı.
Şıkır mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun. Şıkır mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır.
Gereken yazılmış, gereken talimatlar yazılmış. Bilelim. Burası küçük değil mi? Küçük ve açık. Evet, burası küçük ve kullanıma açık ve biraz karanlık. Tabii bu, belki de bilmiyoruz. İleride devamı çıkar mı çıkmaz mı buranın? Ona da bir bakmak lazım. Su var içinde, su sesi geliyor. Şunu kapatalım. Öbür kameraya takalım. Öbür kamerayla bir görüntü almaya çalışalım. Olur mu?
Burası şey ya, ufak ya.
Sığınak gibi bir şey değil mi? Mağara gibi yerlere girmeden önce dualarınızı yapın. <laughs> Yani <laughs> gaz olabilir içeride, farklı şeyler olabilir. O yüzden mağaralara girmeden 3 İhlas, bir Felak, bir Nas okumanızı tavsiye ederiz. Öyle mi?
Ama şeyi çekim yapılarak yapılmış.
Kardeş. Evet.
Dışarıdan değil yani.
Güzel bir şelale var. Biz o şelaleye bir gidelim bakalım. O şelaleyi şöyle görüntülerimizi almaya çalışalım bakalım.
Isırgalanları, ısırgalan dalar mı?
Tabii.
Dalar. Yara yara gidelim.
Yok şu an bunlar yok. Yok.
Bu arada sürüngenler de çıkmaya başlamıştır.
Evet.
Evet. Şöyle bir gidelim. Oo. Orada altında da var abi. Onun altında da var. Dediğimiz gibi tam kullanım açıldıktan sonra muhtemelen buralarda merdiven falan yapılır.
Orayı da kapat.
O merdivenlerden sonra buraya gidilir.
Belli olmaz bu oldu.
Tane tane benleri var yüzünde, yüzünde.
İşte suyla gelmiş evet.
Evet.
İşte suyla gelmiş işte.
Suya ritim yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şelale böyle bir şey. Mağarada hemen zaten yanında görüyorsunuz.
Kayayı dördü tuttu illalım, illalım, illalım aman aman. Işık sürmesinde gide hafif sandım kaytan. Işık sürmesinde gide hafif sandım kaytan. Bizi köyden kovarlar illalım, illalım, illalım aman aman. Güzel sevmesinler gide hafif sandım kaytan. Güzel sevmesinler gide.
Ali Bey nerede şu anda kardeş?
Neredeyiz? Karadeniz Ereğli, Güneşli Köyü, Alacabük Köyü arasındaki İnönü Mağarası ve İnönü Şelalesi'ndeyiz. Mağarayı biliyorduk ama
Ama bu şelale bilinmiyordu. Buranın ismini biz koyduk yani.
bugün mağaradan dolayı adını da İnönü Şelalesi olarak koymuş olduk. Yani biz hep mağaraya odaklanmıştık ama şelale olduğunu bilmiyorduk.
Evet.
Yüksekten akıyor. İki şelale var peş peşe. Arada zaten bölme var. Düz alan var. Düz alanın üstünde zaten şelale var. Ve mağara var. Zaten düz alandan o şelaleyi almış olduk.
Kaç tane mağara var burada?
Burada 3 tane mağara var. 3 tane mağara var. İkisi küçük gözlü, diğeri büyük. Ama çalışmalar devam ediyor. Bölgeye gelen insanlar Lütfen hiçbir yapıya dokunmadan fotoğrafını, videosunu çeksin ve ayrılsın. Çünkü hem 24 saat kamerayla izleniyor hem de daha çalışmalar bitmedi.
Zaten kapalı.
Kapalı, şu anda kapalı. Zaten önünde görecekler. O yüzden lütfen bölgeye geldiğimiz gibi geri dönelim. Ve eğer bölgeye yiyecek ve benzeri şeyler geliyorsak da lütfen çöplerinizi cebinize koyun, cebinize koyun ya da poşetinize koyun, geri götürün. Lütfen doğaya da bu arada sahip çıkmayı unutmayalım. Teşekkür ederim kardeşim.
Dağlar dağlar, kurban olan yol ver geçem, sevdiğimi son bir olsun yakından gör.
Sevgili dostlar, Alacabük köyüne giderken sol tarafta bu çeşmeyi gördüğünüzde çeşmenin yanında araçlarınızı park edip hemen çeşmenin arka istikametinden beri çıktığınızda orada mağaraya ulaşmış ve şelaleye ulaşmış olacaksınız. Susadım çeşmeye varmaz olaydım, o güzel yüzünü görmez olaydım.
Gerisi ben bilmiyorum ki.
Dik dik ediyorsun deminden beri ya.
<laughs>
Buradan vermek istediğin mesaj var mı?
Muhteşem yerlerimiz var. Daha yeni yeni keşfediliyor, keşfediyoruz. Değerini bilmek lazım bölgemizin. Bu alanlar başka bir bölgede olsa gerçekten daha farklı bir konumda olur diye düşünüyorum. Maalesef daha biz yeni yeni keşfetmekteyiz bölgeleri. Şelalelerimiz var her yerde. Ege'de bakıyorum iki tane sıradan şelale adamlar dünyayı tanıtmışlar. Bizde yüzlerce şelale var. Biz daha yeni yeni tanıtmaya çalışıyoruz. Biraz geri kalmışız. İşte bu anlamda mücadele vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Güzel yerlerimiz var, güzel alanlarımız var. Bölgemiz çok güzel. Doğa severler için 10 numara atmosfere sahip bir bölgemiz var diye düşünüyorum. Bir de şeyi dile getirmek istiyorum. Bu İnönü Mağarası'yla, sadece İnönü Mağarası değil, şelale de var. Şimdi İnönü Mağarası'nın başkası bulmuş, bir de şelaleyi keşfettik. Şelale de bizim eserimiz olacak yani.
Evet. Mağaranın yanında şelale söylenmedi.
Heh.
Aslında mağara ile bitişik şelale var. Aynı zamanda da şelalenin altında da bir mağara var. Tabii evet, şu anda kapalı. Araştırma çalışmaları devam ettiği için mağaranın önüne kadar gelebiliyorsunuz. Etrafını izleyip takip edebilirsiniz. Şelalenin altına kadar inebiliyorsunuz. İsmail'in dediği gibi bölgemizde keşfedilecek ve keşfedilmeyi bekleyen Birçok yer ve nokta var. Dün Ovaköy'ündeydik. Aslında Erdemir Barajı'na doğru gitmiştik ama Erdemir Barajı'na gitmişken Ovaköy'ün oradaki dereden bir girelim dedik. 2-3 tane şelaleyle karşılaştık. Daha sonra iftar vakti yaklaşıyor diye geri dönüş yaptık. Geri dönüş yaptığımızda bölgede hayvanlarını arayan ve otlatan biriyle konuştuk. Burada başka şelale var mı diye sorduk. Büyük bir şelale olduğunu söyledi. Aslında yaklaşmışız fakat vakit dar olduğu için biz geri dönmeyi tercih ettik. Belki de 150-200 metre daha gitseydik ne yapıyorduk?
Az kalmış, yaklaşmış aslında ama.
Evet, büyük şelaleyi de aslında görmüş oluyorduk ama dediğimiz gibi bölgede keşfetmeyi bekleyen çok yer var.
Evet.
Biz de o keşiflerin peşinde devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Sizlere güzel yerler göstermeye çalışacağız. İnönü mağarası ile ilgili sıkıntı var arkadaşlar. Buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Devrek yönünden gelenler tabelayı göremiyorlar. Tabela yok. Buraya geldiğinizde çeşmenin oraya. Hani biz bile buradan geçmişiz. Hani 1-2 kilometre tekrar geri geldik değil mi?
Evet.
Burada da bir tabela olması gerekir diye düşünüyoruz. Sonra ayrıca Ereğli Demirçelik'in orada yol ayrımında, yani Zonguldak Ereğli yol ayrımında olabilir bir tabela. Ayrıca bu Armutlucuma, Çaylıoğlu, Ormanlı yol ayrımında da olması gerekir. Olursa insanlar buraları çok rahat gelip görürler, görme imkanı sahip olurlar diye düşünüyorum yani.
Zonguldak yol ayrımı, yani Ormanlı Devrek yol ayrımından itibaren belli bir noktalara şelalelerin ve mağaranın tabelası konulması lazım. Güneşli Köyü'ne giriş yaptığınızda Kayalıdere şelalelerini gösteren bir ok işareti ve İnönü Mağarası'nı gösteren bir ok işareti var. Kelçe Mahallesi'ne döndüğünüzde caminin yanında tekrar bir İnönü Mağarası'nın tabelası var. Çıkıyorsunuz, köyün içine geldiğinizde tekrar İnönü Mağarası'nı gösteren bir tabela. Fakat ondan sonra İnönü Mağarası'nı gösteren bir tabela yok. Bu çeşmeye geldiğinizde bu çeşmenin burada mağaranın tabelası ve mağaraya 200 metre 300 metre var ya da yok gibi mesafe söylenebilir. Çünkü birçok insan bu mağaraya buraya geldiğinde bulamayacaktır. Ve bu güzergahta gidip gelecektir.
Evet.
O yüzden yetkililerin buraya kadar astıklarına ve açtıklarına göre tabelalarını da tamamlaması gerekir diye düşünüyorum. Yetkililerimizin en kısa zamanda bu işi çözeceğini düşünüyoruz. Ve bölgemizde kahverengi tabelaların çoğalması dileğimizle biz Karadeniz Ereğli, Güneşli Köyü, Alacabük Köyü arasında bulunan İnönü Mağarası ve İnönü Şelalesi'nden sevgi ve saygılarımızı sunuyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki yayında ve yapımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.